Bir kız arkadaş olabilir mi?
Ne konuda? Mesela eski sevgilisiyse olamaz.
Hayır, arkadaş olarak ben bilmiyorum.
Olabilir. Olabilir.
Olabilir. Peki efendim, ilerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü?
Bence yani dönüşebilir.
Dönüşebilir, dönüşebilir.
Dönüşebilir.
Dönüşebilirmiş. Teşekkür ederim. Efendim, sizce bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olur abi, niye olmasın? Mağarada mı yaşıyoruz?
Öyle mi?
Aynen abi. Niye olmasın ya?
Peki sizce ilerideki e, süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü sizce?
Vallahi iki tarafın da ilgisi varsa dönüşür. Niye dönüşmez?
Öyle mi?
Aynen.
Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Evet.
Olabilir. Peki efendim, ilerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü?
Hayır.
Dönüşmez mi?
Hayır. Karşıdaki cinsiyeti eğer şayet şöyle söyleyeyim, erkek ya da kız görmek yerine arkadaş onun fikirlerini, onun düşüncelerini saygı olarak bir birey olarak görüyorsa hiçbir şekilde yaşanmaz. Benim en yakın arkadaşım bir erkek.
Ha Har Harikasınız, teşekkür ederim.
Yıllardır arkadaşız.
Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir abi.
Olabilir.
Evet.
Peki ilerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü sizce?
Dönüşebilir, dönüşmeyebilir yani. İlişkin durumuna bağlı bence.
Neden? Öyle mi?
Evet.
Efendim, bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi sizce?
Olabilir.
Olabilir. Peki ilerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü sizce?
Dönüşür.
Dönüşür. Peki arkadaş ne anlamı kalır?
Efendim?
Arkadaşlık ne anlamı kalır?
Abi aşk diye bir şey var.
Ama arkadaştan bahsediyorum.
Arkadaş da gezilebilir de ben aşk anladım.
Ben şimdi ben cevap verebilir miyim?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Buyurun efendim.
E, Estağfurullah. Efendim benim Rabbim Allah da. Şunu demek istiyorum. Bir kızla bir erkek fıtratında birlikte olmak var. Adem'le eşinden beri yani. Havva demeyeyim, Kur'an'da Havva geçmez. Ama belli seviyeler ölçüsünde e, tanışma aşamasından evliliğe dönüşmeli. Bizim bilgimize göre.
Ve arkadaştan, arkadaştan bahsediyorum.
Doğru bu. Ama ama arkadaşlık o zaman e, eski zamanlarda dedelerimiz doğru şey yapmışlar. Yani kız ve erkeği ayırmışlar. Hani şu an öyle bir durum yok. Yani böyle bir durum yok maalesef.
Olur mu olmaz mı efendim?
Olmaz. Bence olmamalı.
Teşekkür ederim.
Olmazsa daha hayırlı olur. E, çünkü bunun ucu şeytan bunu alıp e, açıklığa, işte e, ne bileyim aldatmalara, işte harama götürdüğü için sıkıntılı boyutu var yani. Bizim e, çünkü Türk, Türk Dili Kurumu'ndaki şeriat kelimesinin anlamını biz bilmediğimiz için bütün kültürel ve folklorik hareketlerin hepsi bir töre, bir yasa, Tora. Mesela Tora bir Tana kitap, eski ait ama Tora yasa demek. Biz yasaları göz ardı ettikçe başımız dertten kurtulmayacak maalesef.
Teşekkür ederim efendim.
Hayırlı.
Sizce bir erkekle bir kız arkadaş olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir.
Olamaz abicim.
Neden? Neden olamaz kanka?
Bir kadınla bir erkeğin arkadaşlığına ben asla saygı duymuyorum. Doğru da bulmuyorum.
Ama hanımefendi saygı duyuyor.
Ben evet ben saygı duyuyorum. Özellikle kadının e, yani düşünemedi ya da ne bileyim bir erkeğin daha kapsamlı düşünür ama kadın daha duygusal bazlı düşündüğü için yakın bir erkek arkadaşından daha mantıklı fikirler alabilir. Keza erkekler de kız arkadaşlarından.
Harikasınız. Çünkü birbirimizin fikirlerimize ihtiyacımız var değil mi?
Kesinlikle.
Harikasınız. Teşekkür ederim. Sizce bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Aslında bana göre olabilir ama Kıvamına göre. Hani kimsenin kimseye yanlış olmadığı sürece tabii ki de olabilir.
Olabilir.
Mesela şöyle söyleyeyim, bir insana bir terbiyesizliği olmadığı sürece hani o, o onunla konuşabilir, o onunla konuşabilir. Ama aşırı kaçmama şartıyla.
Teşekkür ederim. Bir erkekle bir kız arkadaş olabilir mi sizce?
E, olabilir, niye olamaz?
Olabilir. Peki ilerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü sizce? Peki arkadaşlık ne anlama kalır sizce?
Ha, arkadaş. Ben konuyu anlamadım ama. <laughs> Arkadaşlık olmaz. Yani şey, o, o şeye dönemez.
Efendim sizce bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Bence olamaz abi ya.
Neden?
O işte bir çıkar vardır illa ki.
Öyle mi?
Öyle abi.
Teşekkür ederim efendim. Sizce bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. Peki efendim ilerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü sizce?
Yani dönüşebilir.
Dönüşmemesinin sebebi ne?
Dönüşebilir. Dönüşmeyebilir. O kişiye bağlı.
Öyle mi?
İkisinin de özgür iradesi.
Bir kızla bir erkek arkadaş olamaz.
Neden?
Benim nişanlımdır kendisi.
Öyle mi? Soracağım efendim, ona da soracağım.
Evet. Mesela onun bir erkek arkadaşı şu anda benim tanımadığım sürece olamaz. Çünkü bir erkek ona zarar verebilir. Ben hiçbir erkeğe güvenmem. Kendim de erkek olmama rağmen.
Doğru.
Kendime de güvenmem. Ama ben bu kadını tanıdığımdan beri kendime güveniyorum. Çünkü tek sevdiğim kadın bu kadın.
İnşallah mutlu olursun. Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir gayet.
Olabilir. Peki sizce ilerideki süreçte bir romantik bir ilişkiye dönüşür mü?
Evet, dönüşür. Dönüşebilir.
Arkadaşlık ne anlamı kalır sizce o zaman?
Arkadaşlık yani arkadaş olarak kalırsan arkadaş olursun. Sevgiliye de dönebilir arkadaşlık.
Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi sizce?
Olabilir.
Olabilir. Peki ilerideki süreçte romantik bir ilişkiye döner mi sizce?
Kişiye göre değişir.
Kişiye göre değişir diyorsun. Harikasın. Teşekkür ederim. Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi sizce?
Olabilir abi. Olabilir.
Peki ilerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü sizce?
Bence dönüşür abi.
Dönüşür mü?
Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. Peki efendim ilerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüş, dönüşür mü sizce?
Ee, bir ihtimal.
Büyük ihtimal. Sizce bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir ama sınırı aşılmadığı sürece olabilir.
Merhaba.
Efendim bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi sizce?
Olabilir, bu da en yakın arkadaşım.
Öyle mi?
Evet.
Hangisi? Şu mu? Teşekkür ederim.
Şu.
Merhaba.
Arkadaşınız. Teşekkür ederim. Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olamaz.
Neden efendim?
Ya ben uygun görmüyorum. Hoşuma da gitmez pek. Kendi kız arkadaşım öyle bir şey olmaz.
Teşekkür ederim efendim. Kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir tabii ki.
Olabilir.
Evet.
Peki ilerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü sizce?
Olabilir de olmayabilir de. Dönüşebilir de dönüşmeyebilir de.
Teşekkür ederim. Efendim sizce bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. İlerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü?
Görüşür.
Dönüşür. Sizce bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilirler.
Olabilir. İlerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü sizce?
Aynı olacak cevabımız ama olacak diye bir kanun yok, olmayabilir.
Harikasın. Teşekkür ederim. Sizce bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. Evet. Peki ilerideki süreçte bir romantik ilişkiye dönüşür mü sizce?
Bence dönüşebilir.
Dönüşebilir.
Ama yani arkadaş kalınması daha iyi bence ya. Arkadaşlar bence gelecekteki kişi olmaz.
Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Bilemiyorum. Günümüzde biraz değişik. İnsanına göre değişir diyeyim.
İnsana göre değişir.
Evet, kesinlikle.
Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Biz olduk, evlendik.
Yani, olabilir yani.
Olabilir.
Evet.
Peki ilerideki süreçte bir romantik bir ilişkiye dönüşür mü sizce?
Dönüştü.
Dönüştü.
Evet.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim efendim. Efendim siz ne düşünüyorsunuz? Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Yani olabilir ama genelde sonuç ya evlilik oluyor ya da arkadaşlık bozuluyor. Öyle.
Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir tabii ki.
Olabilir.
Yani.
Sizce peki ilerideki süreçte bu romantik ilişkiye dönüşür mü?
Tabii dönüşür. Yani bence dönüşebilir ama kademeli olması lazım. Hani öyle bir erkekle kadın arkadaş olduktan bir hafta sonra <laughs> dönüşürse demek ki arkadaş olmamışlardır onlar.
Olmaz diyorsun.
Yani direkt bir flörtleşmeye başlanmıştır.
Bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir, niye olmaz?
Olabilir. İlerideki süreçte peki bir romantik ilişkiye dönüşür mü sizce?
Orasını bilemem.
Sizce bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi?
Olamaz.
Neden?
Yani o işin içinde bir bir şey olur yani.
Bir teliği var diyorsun.
Aynen, bir ipnelik vardır abi.
<laughs> Teşekkür ederim efendim.
Rica.
Sizce bir erkek bir kızla arkadaş olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. Peki ilerideki süreçte romantik bir ilişkiye dönüşür mü?
Dönüşse zaten arkadaşlık kalmaz. Dönüş dönüşmese zaten daha iyi hani arkadaşlık olduğu için. O şekilde.
Değil mi? Harikasın. Teşekkür ederim. Efendim bir kızla bir erkek arkadaş olabilir mi sizce?
Yok, bence olamaz yani.
Neden olamaz efendim?
Bilmiyorum yani, benim kişiliğime sığmaz yani. Ben kabul edemem onu yani.
Kabul edemezsiniz. Harikasınız. Teşekkür
Kanalımıza abone olup bildirim çanına basarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. AYKALEM iyi seyirler diler.